Evet arkadaşlar, evde akan musluğunuzun içini nasıl değiştirirsiniz? Şimdi size onu göstereceğim. Yeni çeşme içini aldık. Çeşmemizin içi güzel böyle yıkıyoruz ki içinde toz olmasın takarken. Evet. Şimdi söküyoruz. Önce şu plastiği çıkarıyorsunuz. Soğuk işareti. Daha sonra içinde vida var. Onu söküyorsunuz. Ve daha sonra çekiyorsunuz, gelir zaten. Daha sonra da şuradan ayarlamaylı anahtarınızla güzel ayarlayın. Sola doğru çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ayarlamalı vidanızla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu sonra çökeceğiz şunu. Bunu sökeceğiz. Ondan sonra yenisi bunu takacağız.
Evet. Şimdi çıkarıyoruz. Güzel buraları temizliyoruz. Şimdi yenisini takıyoruz. Vidamızla çeviriyoruz. Anahtarımızla. Güzel sıkıştırıyoruz. Tamam. Şimdi yerine çeşmemizi tekrar takıyoruz. Orada yer vardır, ona göre çevirerek takın. Evet. Daha sonra vidası var. Onu takıyoruz. Küçük vida.
Ama yeni olan.
Evet. Yeni olan vidayı takıyorsunuz. Bu şekilde taktık. Ve plastiğini takıyorsunuz. İşlem tamamdır arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.